Evet arkadaşlar, bugün Brezilya'da Kutsal Cuma denilen bir gündeyiz. Dışarıya çıktık biz de gezmeye. Ailemle birlikte. Şimdi karşı tarafta yolda bir yürüyüş var. Ellerinde mumlarla gidiyorlar. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Transformai-nos, Senhor.
Evet, karşıda bir yürüyüş var. Bir şeyler söylüyorlar ama anlamıyorum.
Transformai-nos, Senhor.
Vivamos a sobriedade.
Transformai-nos, Senhor.
Yürüyüş yapıyorlar. Herkesin elinde mumlar var.
Sobriedade.
Transformai-nos, Senhor.
Arkada da bir tane araba üstünde insanlar var.
Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo.
Oradan bir şeyler söylüyorlar. Böyle mumlar var insanların elinde.
Como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo.
Como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo.
Como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Bu da onların imamı gibi bir şey. O morlu beyazlı olan konuşuyor.
Senhor Jesus.
Jesus İsa demek arkadaşlar. İsa'nın adına ilahi söylüyorlar bunlar. Böyle sağlı sollu dükkanlar var. Obrigado. Arkadaşlar şöyle size insanların kalabalıklığını göstereyim. Baba burası böyle. Tribünler tamamen dolu. Ön tarafta bir yer daha var. Orada da sandalyeyle oturuyorlar. Bayağı bir kalabalık. Buranın insanı zaten kalabalık ortamları seviyor. Böyle ses olsun yeter buradaki insanlara. Şöyle göstereyim. Bizim oradaki gibi hemen seyyar satıcılar da ortalığı basmış. Adayım kafasında nasıl götürüyor ha? Etkinlik alanı karşısı ama yanlış yaklaşık hani 400 kişiye yakın bir insan orada görev alacakmış. Çok güzel bir etkinlik hazırlamışlar. Her sene düzenleniyormuş bu. Şu kalabalıklığa bak. Şu karşı tarafta Luna Park gibi bir yer ya. Dönme dolaplar var.
Burası bir etkinlik alanı arkadaşlar. Sirk gösterilerinin yapıldığı yerler. Sokakta bugün yemek yemiyoruz çünkü Kutsal Cuma dedikleri günlerde bütün her şeyin içinde domuz eti var. Baba biz Müslümanız, bize gelmez öyle şeyler. O yüzden bugün dışarıda yemek yok. Dışarıda yiyeceğimiz tek şey balık. Diğer etlerin hiçbirini yemiyoruz. Böyle oyuncaklar satıyorlar. Şurası çocuk parkı. Güzelmiş ama. Oo, bak gezi arabası gibi bir araba geliyor. Işıldaklı falan böyle çok iyi. Göstereceğim şimdi. Baba çok iyi ya. Ya çok iyiymiş yalnız ya. Çok güzel ışıklandırmışlar. Evet arkadaşlar, yağmur bastırdı, insanlar dağılmaya başladı ve buraya girmeye başladı herkes. Şurada değişik bir şey gördüm. Şövalyeler var burada. Onları göstereceğim. Şöyle şövalyeler var, buradan giriş yapacaklar sanırım. Bekliyorlar.
Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Eu não conhecia.
Bayağı bir yağmur başladı ya. Evet arkadaşlar, böyle poşet aldık kendimize. Bayağı bir yağmur yağıyor, poşetlendik. <laughs> Çok fazla yağmur yağıyor. Poşet giymek zorunda kaldık. Yavaş yavaş başlıyor gösteri ama çok fazla insan var. Çekebilecek miyiz bilmiyorum.
Coisas boas a seu respeito.
Evet arkadaşlar, oradakinin aynısını burada ekranda da gösteriyor. Şimdi size oradan göstereceğim.
Jesus estava mesmo querendo ouvi-lo. Então, você é o famoso fazedor de mágicas? Água! Pura água! Falsário! Eis aqui.
Errei, caramba, nem empolguei lá.
Errei.
Errei. Por quê?
Aqui não.
Vem.
Parece que tá com ketchup. Tá ketchup ali.
É não.
Ali, ó.
O que é ali? Sangue.
Você que destrói templo de Deus e reconstrói em 3 dias, salve-se se é filho de
Tenho sede. Tudo está consumado. Pai.
Prefeito, porque além de todas essas pessoas aqui que estão há um mês ensaiando.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün İsa'nın yaşadıklarını ve neler çektiklerini anlatan bir tiyatroya geldik. Kutsal Cuma denilen gündü. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.